Bir Doğanay türküsü okuyayım.
Tamam.
Sonra kendi türkülerimden de okuyacağım sonra.
İçinde ne geliyorsa. Tamam.
Bir göründün gözlerime, birden sır oldun, birden sır oldun. Nerelere gittin, nasıl kayboldun, görünmez oldun. Ben kendi halıma garip bir kuldum. Sevdamı başıma bıraktı gitti. Ah, ben kendi halıma le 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 garip bir kuldum. Sevdamı başıma atıp da git. Huri miydin, melek miydin, canım sen neydin, gülüm sen neydin? Sinsice gizlice gönlüme girdin, kalbime girdin. O gün olmasaydı le le le, görmeseydim seni. Sinemi o taşa atıp da git. O gün olmasaydı le le le, görmeseydim seni. Sevdamı başıma atıp da git.
Doğan ay öksüz, bırakma geri gel, ne olur geri gel. Canıma yapışmadan bu zalim ecel, bu hain ecel. Yetiş imdadıma, bir an önce gel. Beni bir başıma bıraktı gitti. Ah, yetiş imdadıma le le le, bir an önce gel. Beni bir başıma bıraktı gitti.
Eyvallah. Orhan abi nefesine sağlık.